İstanbul'da 30'lu yaşlarında bir kadın şehir merkezindeki eski bir apartmana taşındı. Evde neredeyse hiçbir eşya yoktu. Yalnızca bir tanesi hariç. 90'lardan kalma sararmış bir sabit telefon. Fişi çekikti. Hat bağlantısı yoktu. Ama her gece saat tam gece 3'ü 11 geçe çalmaya başlıyordu. İlk başta görmezden geldi. İkinci gece korkudan apartmanı terk etti. Ama üçüncü gece cesaretini toplayıp cevap verdi. Karşıdan tek bir ses geldi. "Beni tanımıyorsun ama burası hala benim evim." Ertesi sabah telefonu çöpe attı. Ama gece saat 3'ü 11 geçe telefon yine çaldı. Bazı sesler hat gerektirmez. Abone ol çünkü bazı hikayeler konuşmaya devam ediyor.